Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef üzücü gelişmeler var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bu şekilde son dakika haberlerden de anında haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün toplamda iki yüz yirmi üç bin dört yüz seksen iki kişiye test yapıldı. Baktığımızda e, test sayısı normal e, aralıklarda olmasına rağmen yedi bin yüz on iki vaka çıktı. Yani pozitif sayı çıktı bugün itibariyle. Maalesef bu sayıda bir artış görüyoruz. Ve hasta sayısı da altı yüz ikiye yükseldi. Maalesef ki hasta sayısında da ciddi bir yükselme görüyoruz. E, maalesef bugün yüz yirmi dokuz kişiden üzen haber gelirken dokuz bin dört yüz elli yedi kişi iyileşti bugün ve e, temaslı tespit süresi yedi buçuk saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısına ise baktığımızda bin iki yüz kırk bir olmuş durumda ağır hasta sayısı. Maalesef çoğu rakamda bugün e, yükseklik var. Şimdi dünkü tabloya bakalım. Dün iki yüz on dokuz bin dört yüz altmış bir kişiye test yapıldı. Bugün iki yüz yirmi üç bin dört yüz kişiye test yapıldı. Neredeyse arada hiç test farkı yok diyebiliriz. Yani yaklaşık dört bin gibi bir test farkı var. Ve dün altı bin dört yüz doksan üç vaka çıkarken bugün ise yedi bin yüzlerde vaka çıktı. Ve dün beş yüz doksan altı idi hasta sayısı, bugün altı yüz iki maalesef. Dün yüz yirmi iki kişiden üzen haber gelmişti. Bugün yüz yirmi dokuza çıktı bu rakam. Ve dün dokuz bin beş yüz kişi iyileşirken bugün gene dokuz bin dört yüzlerde kişi iyileşti. Temaslı tespit süresi yedi buçuk saatte devam ederken ağır hasta sayısı bin üç yüz otuzdan bin iki yüz kırk bire geriledi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.